Esra Hanım bize sigara bırakma ile ilgili geldi. Esra Hanım, biraz sigara içenler için duygularınızı anlatır mısınız?
Seve seve, çünkü çok halimden çok mutluyum ve memnunum. yirmi iki senedir içiyordum ben, sigara kullanıcısıydım. Sizi internetten bulup aynı gün karar verip randevu alıp ertesi gün geldim. Aslına bakarsanız ilk başta çok e, inandırıcı gelmedi. Hani böyle bir uygulamayla hiç tamamen arınıp e, başa döneceğim. Ama daha yatarken e, nefes alışverişimin, e, hırıltımın azalması, e, ilk günüm evet e, zorlayıcıydı belki ama ondan sonraki bir hafta içerisinde benim gibi her boşlukta sigara içen bir insanın e, bu aramalarından kurtulması, aklına bile çok nadir o el alışkanlığı dediğiniz şeylerde gelmesi, yemek sonrası vesaire mucize gibiydi. E, o verdiğiniz spreyler bile minimumda kullanmama rağmen kendimi çok iyi hissettim.